Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Videoyu dinlemeden önce sizden bir ricam var. Çayınızı, kahvenizi yapın. İyi bir motivasyonla sindirerek, iyi bir düşünceyle dinleyin. Toplasanız 50 takipçim var arkadaşlar ama bunların hiçbiri boş insan değil. Buna eminim. Ve binlerce, yüz binlerce takipçisi olan, tüm yaptığı çene çalmaktan öteye gitmeyen, trajikomik çoğu kanal abonesinden daha değerli ve daha kıymetli. Bu 50 kişiyi onların 100 binine yeğ tutarım arkadaşlar. Sizi onların binlercesine yeğ tutarım. Yani bu nesnel olarak böyle. Bu böyle olmalı zaten. Hayatınızı onlarla kökünden değiştirebileceğiniz büyülü metinlere devam ediyoruz arkadaşlar. Benim de çayım var bu arada. Taze taze. Gücü arttıkça topluluk bireyin eriyip gitmesine önem vermez olur. Çünkü artık onlara eskisi kadar bütün için tehlikeli ve yıkıcı görünmemektedir. Cani artık bir huzursuz kaçkın, toplum dışına sürülmüş, genel gazabın önceden olduğu gibi sınırsızca öfkesini boşalttığı biri değildir. <coughs> Tersine <clears throat> bütün bundan böyle dikkatli bir biçimde caniyi bu kızgınlığına karşı korur. Özellikle ondan doğrudan zarar görenleri savunur ve onu koruma altına alır. Caniden doğrudan zarar görenlerin kızgınlığını yumuşatma, durumu yerelleştirerek, yani lokalisieren, yerelleştirmek, genel bir huzursuzluğa yol açmayacak biçimde daha fazla sorunlara yol açmasını önleme çabası, eşitlerini keşfedip bütün sorunu çözme uğraşı, her şeyden önce her suçu belli bir anlamda karşılığı ödenebilir bir şey gibi gittikçe belirginleşen ele alma isteği, böylece en azından bir anlamıyla suçluyu yalıtarak eylemlerini birbirinden ayırma gayreti, bütün bunlar ceza kanunu geliştikçe açıkça görünür olan özellikler. Topluluğun gücü ve kendine güveni arttıkça ceza yasası giderek yumuşar. Topluluğun her bakımdan zayıflatılması, tehlikeye düşürülmesi ceza yasasının daha sert biçimler almasına yol açar. Alacaklı zenginleştikçe daha bir insana yakışan özelliğe kavuşur. Sonunda rahatsız olmadan zarar görmeye tahammül etme derecesi sağlığının gerçek bir ölçüsü olur. Bir toplumun böyle bir güç bilincine erişip olabildiğince soylu bir lükse izin vermesi düşünülemez bir şey değildir. Ona zarar verenleri cezasız bırakması. Benim gerçek parazitlerimden ne zarar gelebilir bana? Diyebilir. Haydi yaşayıp gelişsinler. Bunun için yeterince güçlüyüm ben. Her şeyin bir bedeli vardır. Her şeyin bedeli ödenmelidir. Diyerek başlayan adalet gözünü yumup borcunu ödemeyenlerin serbest bırakılmasına izin vermekle son buluyor. Yeryüzündeki her şeyin yaptığı gibi kendini yenmekle son buluyor. Bu adaletin kendini yenmesi, kendine verdiği güzel ad biliniyor. Merhamet. Söylemeye gerek yok. Merhamet en güçlü insanların yağısı, hukukun ötesinde olanların bir ayrıcalığı olarak kalıyor.
Son zamanlarda adaletin kökenini tümüyle bir alanda, yani hınç duygusu alanında arama çabalarına karşı işte olumsuz sözcük. Hınç duygusunu yakından incelemeyi düşünen psikologlara söyleyeceğim şu. Bu bitki anarşist ve Yahudi düşmanları arasında en iyi açıyor. Bir de gizli yerlerde çiçekleniyor hep, menekşe gibi ama farklı bir kokuyla. Ve nasıl benzer şeylerden benzer şeyler zorunlu olarak oluşursa, önceleri oldukça sık yapılmış. Böylesi bir atılımı yeniden görmek bizi şaşırtmıyor. İntikam, adalet adı altında kutsallaştırılmaya çalışılıyor. Yalnızca intikam değil, bütün tepkisel duyguların saygınlaştırılması da söz konusu. Sanki adalet temelinde yalnızca haksızlığa uğramış duygusunun bir evrimiymiş gibi. Bu sonuncusuna bütün tepkisel duyguların saygınlaştırma çabasının kendisine en son itiraz eden ben olacağım. Bütün biyolojik sorunla ilgili olarak yararlı olacağını sanıyorum. Ondan bu yeni bilimsel hak yemezliğin, yani nefret, haset, kıskançlık, vesvese, kin, intikam yararına, yani tüm bunların yararına ortaya çıktığı hınç duygusu ruhunun kendisiyle ilgili duruma dikkat çekmek istiyorum. Bakın hak yemezlik neymiş arkadaşlar? Hak yemezlik nedir yani? Hak yemezlikten kasıt söylenen nedir? Nasıl kullanılıyor? Bilimsel hak yemezlik. Yani diğer adı nedir bunun biliyor musunuz? Nefret, haset, kıskançlık, vesvese, kin, intikam. İşte bu bilimsel hak yemezliğin yararına ortaya çıkan hınç duygusu. İşte buraya dikkat çekmek istiyorum yalnızca. Bana göre tepkisel duygulardan daha da büyük biyolojik değere sahip olduğundan bilimsel olarak değerlendirilip önem verilmeyi daha fazla hak eden diğer duygu grubu, yani gerçekten etkin duygular, egemen olma tutkusu ve açgözlülük. Bir kez ele alınır alınmaz bu bilimsel hak yemezlik hemen etkisini yitirerek ölümcül düşmanlığın ve ön yargının vurgulanmasına yol açıyor. Arkadaşlar burada beyin ameliyatlarına devam ediyorum ben bu metinlerle, bu pasajlarla. Daha fazla sizi yormadan kısa keseyim bu videoyu. Devamını getireceğim arkadaşlar. Siz de biraz dinlenin bu arada. Hepinizi seviyorum arkadaşlarım.